Selam sevgili kardeşlerim. Şimdi bir ayet-i kerime okudum. Kehf suresi 45. ayet-i kerime. Dünya hayatının misali gökten indirdiğimiz bir su gibidir. Yerde yeşillikler bitirdi. Geliştiler, gürbüzleştiler. Sonra sarardı, soldu, bir rüzgar geldi, savurdu. Doğduk, dünya toprağına düştük. Emekledik, gençleştik, fırladık ok gibi. Sportif faaliyetlerde kapalı spor salonu aşağısından yukarısını kaç defa koşarak merdivenlerden inerdik. Şimdi bir merdiven inemiyoruz. Sağımızdan solumuzdan rüzgarlar esip savuruyor. Böyle olduğunu baştan biliyorduk. Allah her şeye kadir. Bizi de imanla götürür inşallah. Herkes için dua.